Osman abi, tarihteki ünlü simalar Konyalı olsalardı hangi ilçeden olurlardı? Mesela Köroğlu.
Köroğlu Bolu Bey'ine karşı dağlık bir yer olacak. Eşkıyalara geçit vermeyecek. Geçitler olması lazım. Derebucak'ta Antalya'ya olan geçitler var. Dağlık da bir yer. Derebucaklı olabilirdi.
Ulubatlı Hasan?
Ulubatlı Hasan gözü pek, geri vites yok. Sura çıktığı zaman cesur davranacak. Dağlılardan olurdu herhalde. Taşkent, Bozkır, Hadim.
Abi Battal Gazi hakkında ne diyorsun?
Battal Gazi Malatyalı, Malatya Serdarı. Malatya Pötürgeliler de aslen Cihan Bey'den, Cihan Bey aşiretinden geldiklerini söylerler. Battal Gazi Cihan Beyli olabilirdi.
Malatya Serdar dedin ama Eskişehir'le bir bağlantısı vardı sanki abi.
Eskişehir'deki bağlantısı şöyle: Eskişehir'de Seyit Battal Gazi Türbesi var. O atıyla beraber oradan geçtiği bir yerdir. Orayı da Eskişehirliler dilek ağacı falan yapmıştır. Aslen oradan geçtiğinden dolayı, oralı olduğundan dolayı değil.
Son olarak Keloğlan.
Keloğlan da cin fikirli, yanık türkülü, Anadolu çocuğu, saraydaki sultan kıza aşık, çalışkan da birisi. Ovalılardan olabilirdi, Çumlar olabilirdi, Altın Ekin olurdu, Karapınar olurdu. Ovalı olurdu yani.